Değerli manşet okurları, sıcak bir yaz gününde bugün de Erdek'teyiz ve birlikte yanımızda Sayın MHP Erdek İlçe Başkanı Ayhan Güder, Başkan Yardımcısı Ayhan Kalemköy var. Biz bugün burada iki ayağın arasında kaldık. Hepinizin malum olduğu gibi konumuzun gündemi Erdek şehitliğinin kaldırılıp yerine bir cami yapılsın mı yapılmasın mı? Konu çok kısa bir süre önce Erdek Belediye Meclisi'ne geldi. Burada muhalefet tepkisini gösterdi. Meclis üyeleri içerisindeki muhalif olan üyeler tepkilerini gösterdi. Konu İmar Komisyonu'na havale etti. Biz şu anda bu konudaki görüşlerini almak üzere Ayhan Bey'in dönüyoruz. Evet Ayhan Bey, ne diyorsunuz? Şehitlik kalksın mı? Cami olsun mu? Bu konudaki düşünceleriniz, görüşleriniz nedir?
Aslında şehitlik konusuna gelmeden önce toplumun fazla tepki vermesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de İmam Hatip'in Erdek'teki açılacak olan İmam Hatip'in yeridir. Aslında ondan başlamak istiyorum. Çünkü birbirine bağlantılı bunlar diye düşünüyorum. Birinci derecedeki İmam Hatip'in seçili yeri, bizler tabii İslam ülkesinde yaşıyoruz. Elhamdülillah Müslümanız. Dini vecibelerimizi elimizden geldiğince yerine getirmeye çalışıyoruz. Biz İmam Hatiplerin açılmasına ya da İmam Hatiplere karşı değiliz. Fakat buradaki Erdek'teki kamuoyunun ya da Erdek'teki insanların tepki vermesinin en büyük sebeplerinden birisi daha önce şu anda İmam Hatip olarak yeri belirlenen Atatürk İlköğretim Okulu daha önce eski bina olduğu ve eğitime uygun olmadığı görüşü savunularak oradaki öğrenciler oradan çıkartıldı. Daha sonra yukarıdaki yeni yapılan okula taşındı. Arkasından kısa bir süre sonra tabii kışın bizim çocuklarımız orada yaşayan herkesin maddi durumu iyi değil. Servislerle gidemiyorlar, araçlarla gidemiyorlar. Oradaki fakir, gariban kardeşlerimizin çocukları o karda kışta o tepeyi yürüyerek çıktılar. Çoğu hastalandı. Çoğu üstünde zaten kıyafetleri olmayan maddi imkansızlıklarla okuyan kardeşlerimiz bunlar. Bu iki kışı öyle geçirdiler. Arkasından ne olduğunu anlayamadığımız bir şekilde burası İmam Hatip olarak gündeme geldi. Bizler tabii ki kamu olarak ya da ben Ayhan Güder olarak İmam Hatip'e karşı değiliz. İmam Hatip'in açılmasını istiyoruz. Ama madem burası eğitime uygundu, buradaki öğrenciler niye buradan çıkartıldı, yukarıya çıkıp götürüldü? Eğer uygun değilse şu anda İmam Hatip'te okuyacak olan kardeşlerimizi risk etmiyor muyuz? Artı madem uygunsa yukarıdaki ilköğretim okulunu aşağıya taşısak, Atatürk İlköğretim Okulu'na tekrar taşımış olsak, yukarıdaki okulun etrafının bahçe olması ve etrafının daha uygun olmasından dolayı, çünkü bildiğim kadarıyla İmam Hatiplerde uygulama için bir cami de lazım. Benim bildiğim kadarıyla da şu anki var olan yeri tespit edilen okulda bahçesine herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü daha önceden biz kapalı spor salonu falan yapmak istediler, orada müsaade edilmemişti.
Hal böyleyken orada daha güzel bir imkanlarda kardeşlerimiz orada İmam Hatip'i okuyor, okumalarını istiyoruz biz. Madem öyle bir şey varsa oranın etrafı da bahçesi de müsait. Hem de yer çok güzel. Bütün Erdek ayaklarınızın altında. Oradan kuşbaşı bakışı görebiliyorsunuz. Orası İmam Hatip olur. Daha sonra oraya uygulamalı bir otel, uygulamalı bir cami de yapabilirler. Uygulamalı camide de kardeşlerimiz uygulamalı olarak orada eğitimlerini de görebilirler. Bu sebepten dolayı insanlar tepki veriyorlar. Yoksa başka bir sebepten falan dolayı değil.
Evet.
Yoksa burası Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları sınırları içerisinde olan bir ilçe. Burası ne Yunanistan, ne İran, ne Irak, ne de bir başka bir şey ülke.
Evet. Önemli olan barış içerisinde yaşamak.
Kimsenin herhangi, tabii herhangi kimsenin karşı çıktığı ya da herhangi bir şey yapmıyor.
Evet.
Tepki, vatandaşın tamamen tepkisi bunun üzerine.
Yer seçimindeki yanlışlıktan dolayı. Şimdi siz diyorsunuz başkanım, Atatürk İlköğretiminin yukarı taşınması öğrencileri mağdur etti.
Yanlışlıklar tabii. Tabii büyük mağduriyet
Şimdi mevcut faal olan Atatürk İlköğretim Okulu'nun İmam Hatip Lisesi için daha uygun bir arsa yapısına sahip olduğunu düşünüyoruz.
diye düşünüyorum. Tabii öyle düşünüyorum.
Bunun tam tersi olduğu için bir olumsuzluk yaşandı ve bunun akabinde de Erdek kamuoyunda bir deklarasyon yayınlandı. Ortak bir imza deklarasyonu oluştu. Bu bayağı bir ses getirdi. Bu deklarasyona bir tepki geldi mi?
Şimdi siz istediğiniz kadar tepki verin, istediğiniz kadar yapın. Şimdi elinizde bir güç, elinizde bir imkan yoksa tabii en büyük güç halkın gücüdür ama sonuçta da imzayı altına imzayı atacak olan şeyler, bürokratlar.
Evet.
Bu İmam Hatip'in açılmasıyla ilgili herhangi bir şey yok. Zaten kimsenin karşı çıkmadığı şeyden de belli. İl Genel Meclisi üyelerinden, işte Balıkesir'deki İl Genel Meclisi üyelerinden işte AKP'li üyeler de imza attı buna. CHP'li üye de imza attı.
Evet.
MHP'li üye de attı. Yani bu bir konsorsiyum sağlanmış.
Evet.
Fakat buradaki uygulama yanlış olan uygulama şu. Yer seçimi çok yanlış.
Yer seçimi, evet.
İnatlaşarak gidildi üzerine. İnsanlarla sanki zıtlaşarak işte sizin dediğiniz değil bizim dediğim, benim dediğim ya da bizim dediğimiz olur der gibi gidildiği için insanlar buna şey yaptı.
Evet.
Tabii bir tepki oluştu burada. Ama tepkiyi veren insanlarımız bir yanlış anlaşılmasın, o tepkiyi veren insanlar yine beş vakit namazında olan insanlar, niyazında olan insanlar, cuma günleri namazına giden insanlar, İslamiyet'i bir şekilde yaşayan insanlar.
Evet.
Yoksa tepki sadece söylediğim gibi yerle alakalı olan bir tepkidir. Başka bir tepki değildir.
Yer, evet.
Şehitlikle ilgili olan olaya gelince ben yıllardır burada orada hep her törenlerde gitmişizdir. Tören Orada şehitlikte saygı duruşumuzu, Fatiha'mızı okumuşuzdur, saygı duruşumuzu göstermişizdir.
Doğru.
Askeri Erkan'la beraber gitmişizdir. Ne değişti? Bu İmam Hatip şeyin arkasından bu şehitliğin yerinden değiştirilmesi abesle iştigal gibi geliyor bana. Çünkü şöyle bir şey var.
Evet.
Benim yaptığım istihbaratlarda oranın askeriyenin şeyinden çıkartıldığı, töreninden çıkartıldığı, askeri orada tören yapmayacağı O çünkü orada şehitlik olarak görünmediği, onlarda bilgisi olmadığı. Evet. Arkasından da belediyenin yaptığım incelemede de belediyede de oranın daha önce şehitliğin garaj bölümünde, garajın orada olduğu, oradan o şeylerin, yatan şehitlerimizin kaldırılıp oraya götürüldüğü ve savunma olarak da şey de söylüyorlar tabii. Diyorlar ki işte İslam kurallarına göre defnedilmemiş, hatta bazıları kıbleye doğru bile bakmıyor, defnedilirken bakılmıyor diye söylenmiş. İmar Komisyonu'na sevk etmişler bunu. İmar Komisyonu'ndan da zaten bir sağduyu çıkacağına inanıyorum. Herhangi bir o şehitliğin kaldırılacağını söz konusu olacağına inanmıyorum. Çünkü bizleri bir arada tutan en önemli şeylerden birisi de maneviyatlarımızdır. Yani işte bizim dini bayramlarımız, işte örf adet geleneklerimiz bizi birbirine bağlayan etkenlerden birisidir. Şehitlikler de bizler için çok önemlidir. Her Türkiye Cumhuriyeti, şimdi söylerken bile inanın tüylerim diken diken oluyor kelimeleri. Güneydoğu'dan o işte onlarca şehitler gelirken hükümetin herhangi bir tepki vermeyişi, işte vatandaşın da çok büyük, çok büyük tepkiler vermeyişi, tepkisiz kalması, tepkisiz bir toplum oluşturulduk gibi geliyor bana. Şimdi öyle olunca biraz daha batılarda biraz daha dolu dolu yaşanıyor bunlar. Daha büyük tepkiler yapıyor. Tepkiler de etkileri de olur. Vallahi benim naçizane fikrim çok fazla bunun şey yapılmaması, kaşınmaması. Çünkü kaşınmasa burada gruplaşmalar olacağı, toplumun bölüneceğini idrak ediyorum. Ama ben şeydeki İmar Komisyonu'nda arkadaşlarımızın sağduyulu davranacağını ve buna karşı çıkacağına inanıyorum ve biliyorum zaten. O sebepten dolayı da <laughs> o konu hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. İkincisi ise müftülüğün ve hocalarımızın neden cami olarak oraya çok istediklerini merak ettim. Merak konusu oldu ben dolaştırdı.
Evet.
Eğer bununla ilgili de bir açıklama yaparlarsa sevinirim. Bildiğim kadarıyla Erdek'te belediyeye ait olan ya da devlete ait olan ya da bir sürü yerler var.
Top sahasında
Buralar varken niye burası? Şimdi oranın etrafında yeni yeni yerleşim yerleri oluşturuyor. Yeni yeni yapılan yerleşim yerlerinde acaba bazıları bir rant mı şey yapıyor, bekliyor buradan?
Evet.
Yani dairelerini satamıyor. Bazı insanlar orada daireleri var, dairelerini satamıyor mu? Şehitlik
Başkanım, yani oraya bir şehitliğin bulunduğu yere bir cami olmasa orada imar rantı mı getirir ya? Böyle bir avantaj mı olur?
şey değil de belki de işte şimdi bizim toplumumuzda şey vardır.
Camiye yakın arsa. Yani
Vefat eden büyüklerimize, işte geçmişimize karşı çok saygılıyızdır. Ama nedense hep mezarlıklardan da insanlar korkmuştur. Çünkü onlara ölümü hatırlatılmıştır.
anlıyorum.
Son nokta olduğunu hatırlatılmıştır.
Yani
İnsanlar da ölüm kelimesi geçen her şeyden korkmuşlardır. O bir korkaklık, ürperti getirmektedir insanlarda. Aslında Biz atalarımızdan şey öğrendik. Eğer yolda kalırsan, hiç gidecek hiçbir yerin yoksa mezarlığa git,
Mezarlığa.
Mezarlığa sığınacaksın.
mezarlıkta yat.
Evet.
Sadece derler ki bizde bilmiyorum ne kadar hurafe midir şey midir ama biz öyle öğrendik. İki mezar arasına sakın yatma. Çünkü iki mezar arasına yatarsan sabaha kadar uyuyamazsın. Çünkü o seni misafir edeceğim, ben edeceğim, öbürü
Sen diye,
Doğru.
ben misafir edeceğim diye
evet.
Fakat
Evet, böyle bir
sen de rahatsız olursun diye.
en rahat uyudu da mezarlık yani.
Ama en rahat evet uyunabilecek bir yerdir.
evet, böyle bir rivayet var.
Ama şimdi oradaki cami yapılması ya da öbür şehitlikle ilgili şimdi insanlar çekiniyorlar belki de oradan şey almalar, hani camın kaçtım mezarlık her an ölümü hatırlatacak bana bilme vesaire diye belki çekiniyorlar. Şey de olabilir yani insanların dediğim gibi mezarlıklarımıza karşı, mezarlarımıza karşı olan saygılarından dolayı evinde oturacaktır, çıkacaktır, balkonda ya bir şey içecektir ya müziğini açacaktır. Mezarlık var hemen karşısında, ona saygıdan dolayı açmak istemeyecektir. Rahat edemeyeceği düşüncesiyle de buna buradaki evlere.
Camide de bu fark etmez ki. Camide hemen hemen aynı şartlara haiz yani bir noktada.
Şimdi ya var ama tabii orada biraz daha biraz larçız. Çünkü insanlar caminin yanından geçerken, insanlar namaz kılarken bile bangır bangır müzik sesleriyle geçebiliyorlar. Yani orada biraz daha gevşeyiz açıkçası. O kadar fazla dikkat etmiyoruz o konuya ama mezarlıklarda çok dikkat ediyoruz.
O zaman başkanım şöyle bir şey söyleyeyim ben. Diyelim ki o bölgeye bir cami gerekli olarak düşünün.
Yer çok.
Başka bir yer olayı, alternatif bir yer yok mudur?
Bir sürü yer var. Yani istedikten sonra belediye başkanımız da bunlarla ilgili
Sayın Zeki kardeşim, bir de ben duyduğum şeyi söylüyorum. CHP muhalefetin yaptığı açıklamada mecliste zaten geçen dönemin belediye başkanı top sahasının içinde, stadyumun içinde cami yeri ayırmış.
Evet.
Onların söyledikleri de oydu. Dediler ki niye buraya yapıyorsunuz? Biz şeyde yer ayrılttı yani top sahasının içinde imarda var.
İmarda top sahası var.
Buraya yapalım. Biz buna karşı gelmeyiz.
Zaten önceki eski mezarlıktan bölünme top sahasının yeri de orada küçülmüş küçülmüş.
Tabii. Evet. Şu an şu
Mevcut şehitlik bir tek şehitlik olduğu için kalmış bugüne kadar.
evet. Evet.
Yani o da normal mezarlık olmuş olsaydı o gün o da kalkmıştı.
Tabii ama cami için top sahasının içinde yer olduğunu söylediler zaten.
Evet.
Söylediler.
tabii buna istinaden bir şeyler daha ilave yapmak istiyorum. Ben burada İmam Hatip'i getiriyoruz, çok güzel, çok hoş. Ama biz devlet büyüklerimizden şey de bekliyoruz. Ticaret lisesini de bekliyoruz buraya.
Evet.
Bunun yanı sıra biz burada üniversitemiz için de üniversitemizin daha büyütülmesini istiyoruz.
Üniversiteye bağlı yüksek okullar istiyoruz.
Çünkü tabii. Çünkü biz turizmden şu anda fazla bir gelir elde edemiyoruz. Maalesef yapılan yanlışlıklar, üst üste gelen hatalar yüzünden burada turizm bizim çok kısa bir döngü içerisinde dönüyor. Düzeltmezsek zaten 5-10 sene sonra Erdek diye bir turizm yeri kalmayacak gibi geliyor bana. O sebepten dolayı da en azından birçok ilimizde olduğu gibi işte ticaret taşımalı sistem yapıyorlarsa işte Bugün cuma namazında da yine aynı onunla ilgili bir yardım da topladılar. İmam Hatiplerde kalan, işte, okuyacak yatılı olan arkadaşlar, kardeşlerimiz için maddi destek için şey yaptılar.
Yurt bu konusu.
Yurt için evet aynı destekleri ben tabii buradaki şeydeki arkadaşlarımızdan, Müftü Bey'den şey de bekliyorum.
Evet.
Bir günde ya da bir cuma ya da iki cumada burada Erdek'te çok fakir insanlarımız var. Bu fakir insanlarımız için de iki cuma ya da üç cumada para toplarsak bu insanlarımıza da biraz daha fazla yardımcı olabilirsek, mutlaka yardım ediliyor ama biraz daha fazla yardımcı olursak çok daha güzel olacağına inanıyorum. Hakkaniyetli, adaletli, kişi, din, dil, din, ırk gözetmeksizin herkese devletin eli gitmesi gerekiyor. Herkese aynı mesafede olması gerekiyor. Çünkü hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Paylaşılamayan, bölüşülemeyen hiçbir şey yok. Mantık çerçevesinde her şeye biz varız. Mantıklı olan, mantık çerçevesinde her şeye varız. Ama bizim dinimize, dilimize, örfümüze, adetimize, geleneklerimize dokunmasınlar. Dokundukları zaman tepki veriyoruz. Tepki de iyi olmuyor. Kardeşi kardeşe düşürüyor. Kardeşin kardeşe düşmesi de Türkiye'nin sonu hoş
Değil olmaz diyorsun.
Aynen.
olmayacak sonuçlar doğurabiliyor.
Tabii.
O sebepten dolayı hakkaniyetli davranalım. Biz tabii demin söylemiş olduğum gibi biz üniversitemizin daha büyütün, daha çok fazla öğrenci olmasını istiyoruz. Zeytincilikle uğraşıyoruz. Bir zeytincilik bölümü açılabilir. Üniversitede çok güzel olur. Balıkla uğraşıyoruz. Balıkla ilgili, su ürünleriyle ilgili bir şeyler yapılabilir.
Su ürünleri, zeytincilik
Tabii
Ürünleri
enstitüsü.
yapılabilir.
Evet.
Turizmimiz ama turizm burada çok fazla bir şey yok. Turizm eğitim merkezinin burada açılmasını istiyoruz. Çünkü neden açılmasını istiyoruz? Turizm bölgesiyiz ama turizm eğitimiyle ilgili sıfırız. Bu turizm eğitim merkezlerini falan Turizm Bakanlığı açarsa burada, en azından buradaki hocalarımız burada etraftaki okullar, şeylerde, iş yerlerinde, otellerde, pansiyonlarda, motellerde esnafı eğitim vererek daha kalifiye, daha güzel, daha iyi bir hizmet verecek bir açıya getirdiğimiz zaman da Erdek'in daha güzel bir yerlere geleceğine inanıyoruz. Yani şu halinden güzel değil. Beklentiler yok. Esnafın herhangi bir beklentisi yok. Böyle olunca da bir de manevi değerler üst üste geldiği zaman insanlar da üzülüyor.
insanlar üzülüyor. İnsanlar üzülüyor.
Ve olur olmadık yerlerden de insanlar tepki verebiliyor, hiç alakasız yerlerden. O sebepten dolayı biraz daha dikkatli, biraz daha sağduyulu arkadaşlarımızı, işte Erdek'te yaşayan insanlarımızı davet ediyoruz sağduyuya. Bekliyoruz. İmar Komisyonu'ndan çıkacak sonuçlara göre de biz de tepkimizi ya da işte yerimizi belli edeceğiz.
Evet.
Bizim yerimiz belli zaten.
Evet.
Türkiye'deki cenazelerde bakarsanız ya da şehit olan kardeşlerimizde bizim hepimizin Türkiye'nin neresinde olursa olsun hepimizin gönlü orada. Bir şehit haberi duyduğumuz zaman inanın ağlıyoruz. Yani tüylerimiz diken diken oluyor, ağlıyoruz. Sanki kendi çocuğumuz, kendi kardeşimiz vefat etmiş gibi üzülüyoruz.
Evet.
Devletin gücü, devlet büyük, devletin gücü büyük. Devlet büyüklerimiz de bir an önce buna da bir çözüm bulmasını rica ediyoruz. Yapacak başka bir şeyimiz yok şu aşamada. Vatandaşlarımızla dediğim gibi tekrar sağduyuya davet ediyorum.
Evet başkanım, yakın ilginizden dolayı ben de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi günler.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.